Bu nasıl bir alan, sayıya bak ya. Kardeşim geldiniz buraya.
Biz eve kafa atıyoruz.
Aynen kafa atın. Ben gelirler.
Çatıda.
Yunus soldan gelirse haber versene. Aa çatıdan çıkan adam.
Tamam ben bir kit basacağım içeride. Çatta çatta.
O baygın.
<laughs> Oy çok iyi. Aa, ya, diğer evde.
Lan benden haberi yok.
Diğer evde.
Tamam.
Ah be.
Evet abi sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Hadi hadi hadi. Yunus gelsene Yunus.
Aa aşağıda.
Geleceğim. Neredesin abi? Garantiye alalım.
Gel şimdi gel.
<laughs> Soldan çıkarsa vurur bu arada.
Bomba attım.
Geri koştu. Can az mı abi?
Bilmiyorum ki.
Ay hayır ya şuraya git.
Ersem göstermesene. Ben tutuyorum.
Tamam tamam gösterme.
O da baygınlığı alıyor olabilir. Bomba çekti. Evet abi patlayacağız.
Maçı maçı
Yedi benden. Yedi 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 yedi.
<laughs> Yedi.
Attın o tavayı. <laughs> Helal.
<laughs>
Hadi.
Hadi. <laughs>
Hadi.
Hadi bak. Sevgi ne? Saygı dürüstlüğünü korur. Hadi bakayım. O ne laf lan? Yunus.
Eyvallah.
Nasıl?
Gideceğim abi direkt kulübeye.
Birbirimizi nasıl bulacağız acaba? Ha gördüm gördüm. İki buggy gidiyor. İki... Oo kanka bunlar turnuva. İki buggy durdu burada. Aracı aldı. Şanslıysam tekerini almışımdır.
Nerede durdu abi? Bizim aracı mı aldı?
Bak burada.
Ha.
Diyor mu acaba? Yani yok şu Uaz'a geçti.
Durmuş buggy de.
Uaz'a geçti ya şu an. İkisi Uaz'a geçtiler.
Boğaz nerede? Ben niye göremiyorum?
Kanka yer değiştirdi zaten ya. Şu an göremez. Yakıtım finish.
Tepede gördüm. Sağ tepe.
Info var mı?
Info.
O giderken atayım da. Abi üç yüz kırk yönünde bana göre.
Aa, gördüm ben de gördüm. Şurada.
Bana açıksınız zaten. Oradan görüşünüz var ama. Buggy aldı gidiyor.
Canı yok, canı yok.
Info.
Neredekini?
Baginin arkasındakine bayağı vurdum.
Yatıyor mu buggy'nin arkasına?
Ya nasıl gitti oraya kadar ha? Fena sıktılar.
Buggy'nin arkasına yatıyor mu abi?
Hayır hayır, bindiler gittiler. Şu tarafa doğru gidiyorlar diyorsun.
Ha.
Alana gittiler ya. Ersin sana gelecekler.
Belki buraya gelirler aynen dediğin gibi. Kanka bu eve kafa atarlar mı?
Ümit abi ben seni alayım. Tek tük yakalanma.
Bu nasıl bir alan, sayıya bak ya. Kardeşim geldiniz buraya.
Biz eve kafa atıyoruz.
Aynen kafa atın. Ben gelirlerse de bakıyorum, gelmişler.
Çatıda.
Yunus soldan gelirse haber versene. Ah çatıdaymış lan adam.
Tamam abi ben bir kit basacağım içeri. Çatıda çatıda.
O baygın.
<laughs> Oy, çok iyi. Aa, ya, diğer evde.
Lan benden haberi yok.
Diğer evde.
Tamam.
Ah be.
Ümit abi sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Hadi hadi hadi.
Aa aşağıda.
Yunus. Gelsene Yunus.
Neredesin abi?
Gel, gel işimiz var ya.
Garantiye alalım. Soldan çıkarsa vurur bu arada.
Bomba attım.
Geri koştu. Canaz mı abi?
Bilmiyorum ki.
Hayır ya şuraya bak.
Ersem göstermesene.
Tamam tamam göstermiyorum.
Ben tutuyorum. O da baygınlığı alıyor olabilir. Bomba çekti.
Ama çekti bırakacaktır beni.
Evet abi patlayacağız.
Yedi benden. Yedi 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 yedi. Attın o tavayı. <laughs> Helal.
Helal. Hadi.
Hadi.
Hadi bak.
Hadi.
Sevgi ne? Saygı dürüstlüğünü korur. Hadi bakayım. O ne laf lan? Yunus.
Eyvah.
Nasıl?
<laughs>
Nasıl enteresan.
Başka oyun tabii ki de arkadaşlar. Bu ekip Blazing Silas ekibi.
Tamam o zaman hadi.
Buradaki yargının devamı bir de bu karada yaptık.
Peki sen.
Bir de denizde var bir de yargımız.